Ya. Çok tatlı ya.
The fallen leaves.
Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlunun kuzeninin düğünde Afra Saraçoğlunun köpeğini gelinle damat aralarına alıp arkadaşlar dans ediyorlar. İşte o görüntüler geldi. Sizlere aktardım. Sizler de bu videoyu nasıl bulduysanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım. Birkaç saat arkadaşlar, hatta birkaç dakikaya Afra Saraçoğlu'nun D C seçimden yeni fotoğraflarını sizlere aktaracağım. O yüzden kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.